Evet arkadaşlar, şimdi sizlere aşama aşama tüm detayları göstermek istiyorum. Eğitimin üzerinden bir geçeceğiz. Neler öğrendik, neler yapıyoruz, neler yapabiliyoruz. Bu tür detaylara değineceğim ve e, aşamaları size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi biz ilk olarak mağaza, mağazamızı açmayı öğrendik. Mağazamızda ürün listeleme detaylarını öğrendik. Buradaki detaylara bir değinmek istiyorum. Ee, ilk olarak ürün kısmından sonra sipariş, kargo, finans, promosyon, fiyat gibi aşamalardan geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada ürünlerimizi açtık arkadaşlar. Buradaki ürünlerin nasıl isimlendirilmesi, doğru kategori detaylarını göstermiştim sizlere. Örnek veriyorum, siz ürün kategorisi belirlemek isterken e, burada trendyol nokta com'a giriyorsunuz. Güneş kremi diyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi önerilen en çok satanları gösteriyor. Ben burada iki tane açıyorum. Burada iki tane açıyorum ve bakıyorum ki buradaki ürünlerin, e, kategori kırılımlarını inceliyorum. Bakın kozmetik, cilt bakım, güneş ürünü, güneş kremleri, yüz güneş kremi şeklinde yazılmış. Bu da e, aynı şekilde arkadaşlar. Dolayısıyla benim de bu şekilde e, ürünümü açmam lazım arkadaşlar. Bunu da bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Ürünlerinizi nasıl açıyorsunuz onu da göstereyim sizlere tekrar. Toplu ürün işlemleri kısmına geliyorsunuz. Bakın buradaki şablonları indiriyorsunuz arkadaşlar. Yani hangi kategoride ürün yükleyecekseniz o şablonu yüklemeniz lazım. Örnek veriyorum, ben ürün e, yükleme diyeceğim. Burada şablonu indir diyorsunuz. Burada kategori seçiyorsunuz arkadaşlar. Kozmetik, kişisel bakım kısmından ilerliyorum. Burada cilt bakım diyorum. Burada ee, bakalım güneş ürünü diyorum. Yüz güneş kremi diyorum ve indir dediğimde arkadaşlar buradaki şablon inecektir. Bunu da belirteyim sizlere. İndikten sonra siz e, detayları girmeniz gerekiyor. Buradaki detayları da girebilirsiniz. Hatta bir tanesini göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, burada barkodunuzu giriyorsunuz. Eğer elinizde barkod yoksa, yani siz e, no name bir marka satıyorsanız, bilinmeyen bir marka satıyorsanız arkadaşlar burada e, on iki haneli, on üç haneli bir barkod girebilirsiniz. Model kodu ürünün farklı rengi, farklı bedeni varsa, farklı rengi varsa arkadaşlar, aynı ürünün farklı rengi varsa gibi bir detayı varsa e, ve aynı model ise bunun model kodlarına aynı girebilirsiniz. Ürün kartında diğer rengi de gözükmesi için arkadaşlar. Buraya markanızı giriyorsunuz. Ee, burada ürün adınızı giriyorsunuz. Açıklama vesaire giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten kırmızılı olanlar e, zorunlu detaylar arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim sizlere. Görseller kısmında şöyle alabilirsiniz. Bakın.
Burada görsel galerisi kısmı var. Görsellerinizi buraya yüklüyorsunuz arkadaşlar. Görsellerinizi yükledikten sonra örnek veriyorum. Bu, bu üç görsel güneş, bu iki görsel güneş kremi görselleri. O zaman görsel linkini kopyala diyorum ve geliyorum buraya. Ee, görsel bir diyorum arkadaşlar burası için. Sonrasında tekrar yapıyorum. Ee, bu da güneş kremi. Bunu da aldım. Görsel iki şeklinde yükledim. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Görselleri de bu şekilde yüklüyorsunuz. En sondaki oradaki şablonu doldurduktan sonra toplu ürün işlemleri kısmından şablon yükle diyorsunuz arkadaşlar. Buradan da yüklemek istediğiniz şablonu yine aynı şekilde, e, yeni ürün ekleme diyorsunuz. Şablonunuzu yüklüyorsunuz ve ürünleriniz, e, ürün listesi kısmına geliyor arkadaşlar. Buradaki, e, ürünler onay sürecine düşüyor. Ondan sonra kontrol ediliyor. Uygunsa size, e, ürün listeleme detayları geliyor arkadaşlar. Bu şekilde ürün listeleme detayları geliyor. Siz bu ürünleri yükledikten sonra hemen, e, bir, e, ibare çıkacak burada arkadaşlar. Bu ürünlerin, e, marka detayını yükle, yani bu markayı satma izninizi yükleyin gibi bir detay isteyecektir sizden. Eğer yetkili bir satıcıysanız, örnek veriyorum Adidas, Puma gibi markalar satıyorsanız sizde yetkili satıcı belgesi veya faturalar vardır. O faturaları yükleyip satış izni isteyebilirsiniz veya eğer no name marka satıyorsanız, kendi markanızı satıyorsanız da marka tescil belgenizi yüklüyorsunuz arkadaşlar. E, talep açıyorsunuz. Buradan destek merkezi kısmından ya da, e, canlı destek kısmından da, e, destek talebi açabilirsiniz sanırım. Trendyol tarafında direkt, e, destek talebi açılmıyor. E, dolayısıyla sizin burada, e, canlı destek kısmına yazıp destek istemeniz lazım arkadaşlar. Bunu da size belirteyim. Ürün marka işlemlerim kısmında, e, siz destek talebi açıyorsunuz. Dolayısıyla daha sonrasında, e, size talep açılıyor ve marka satış izniniz uygunsa tanımlanıyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. E, videolarınız varsa videoyu yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde buradan gördüğünüz gibi burayı ilerletebilirsiniz. E, marka tescil, e, belge işlemleri kısmı da arkadaşlar zamanla siz burada markalarınızı satınca, örnek veriyorum Adidas, Puma ya da kendi markalarını satınca bazen sizden belge istenebiliyor. Bazen müşteri şikayet o-, e, edebiliyor, orijinallik gibi detayları isteyebiliyor. Burada da, e, gördüğünüz gibi bu alanda şu an herhangi bir kırmızılanan, herhangi bir, e, yanıp sönen bir ibare olmadığı için benim burada herhangi bir sorunum olmadığının göstergesi. Eğer olsaydı şu an mouse'umun bulunduğu alanda şöyle kırmızı bir, e, alarm işareti olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla buraya geldiğinizde size detayı yazacaktı. Örnek veriyorum X markasında belge yükleyin gibi bir ibare olacaktı ya da fatura yükleyin gibi bir ibare olacaktı. Siz de bunları yükleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ee, ürün listesi kısmında bunları aktarabilirim sizlere arkadaşlar. Ee, bunun dışında şunları e, aktarayım. Ürün doluluk oranınız olabildiğince iyi olsun arkadaşlar. Ürün fiyatlandırırken rakip fiyatlarını da kontrol edin mutlaka. Rakipler kaç fiyata satıyor? Siz bu fiyatlara inebiliyorsanız mutlaka bir iki lira altına inmeye çalışın. En kötü ihtimal eşitlemeye çalışın arkadaşlar. Burada buy box detayını görürsünüz. Buy box detayı şudur. Sizinle aynı ürünü satan bir mağaza varsa arkadaşlar, bu mağazalar arasında hangi mağaza en iyi fiyattaysa bu üründe, bu barkodda diyelim, ee, o mağaza Buybox'ta birinci sıra olur. Siz iki olursunuz, üç olursunuz. Artık ikinci fiyat, üçüncü fiyat kimdeyse o şekilde ilerler. Bu, bu da aklınızda olsun. Buybox kriteri çok önemli arkadaşlar. Fiyatta iyi olursanız ee, siz de e, Buybox'a alırsınız. Dolayısıyla ön plana çıkarsınız arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Bu da Trendyol'un kestiği komisyon detayı arkadaşlar. yüzde on dokuz kesiyor. Bazen kampanya, e, kampanyalara katıldığınızda buradaki komisyon daha da inebiliyor. Bunu da belirtmek isterim sizlere. Ee, burada stoğunuzu, fiyatınızı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada fiyatı güncelleyebiliyorsunuz. Ee, aklınızda olsun. Eğer ürünleriniz çok fazla varsa arkadaşlar Excel ile indir yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde Excel ile indir dediğinizde, e, ürün listeniz, e, başarıyla talep alınmıştır. Buradaki Excel'iniz buraya inecektir arkadaşlar. Bu da Excel'de toplu bir şekilde tüm ürünlerinizi inceleyebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, aktif ürünler kısmı satıştaki ürünleri gösteriyor. Buybox'a dahil olmayanlar kısmı ve olanlar kısmını gösteriyor. Buybox'a dahil olsaydı, e, bu ürünlerin başka satıcılar da satıyor olması detayı, e, olduğunun bir göstergesi, ama Buybox'a dahil olmayanlar kısmında bu ürünler, çünkü bu marka no name bir marka, yani, e, şu an örnek bir mağaza açtığımız için, e, sadece size gösterme amacıyla bu mağazayı açtık. Dolayısıyla bu sadece, e, bu mağazanın satış izni ya da bu markanın satış izni sadece bu mağazada var. Başka kimsede olmadığı için Buybox'a dahil olmayanlar mağazasında bu şekilde bunu da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ürün kısmında başka aktarabileceğim detayları şimdi kontrol ediyorum sizlere. Burada barkodla, ürün adıyla filtrelemeler yapabilirsiniz. Eğer çok fazla ürününüz varsa, sorun yaşadığınız, sorun yaşadığınızı bildiğiniz bir ürününüz varsa direkt şuraya barkodunu, e, yapıştırıp filtrele dediğinizde şöyle bir filtreleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, pasif ürünler ürünün, e, Hızlı aksiyonlarla satışa geri açabileceğiniz, tükenen fiyat girilmesi gereken veya kilitli ürünleri satmak istediğiniz, istemediğiniz arşivli ürünlerin, eee, olduğu alan olarak düşünebilirsiniz. Yani bu alanın detayını şöyle aktarayım sizlere. Ürünün stoğu tükenmiş olabilir, ürünün fiyatı girilmemiş olabilir ya da ürün kilitlenmiş olabilir. Ürün nasıl kilitlenir arkadaşlar? Bazen siz kilitleyebiliyorsunuz ya da arşivleyebiliyorsunuz ya da Trendyol'un kendisi bunu arşivleye, kilitleyebiliyor ya da müşteri şikayet ediyor ürününüzü, örnek veriyorum orijinal bir ürün değil gibi bir ibare yazıyor ve siz de belge yüklemediniz. Daha sonrasında trendyol bu ürünü kilitleyebiliyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. Ya da arşivleme kısmı da var. Arşivlediğinizde arkadaşlar, e, ürünlerin burada gözükmeyeceği alanı, e, alan olarak düşünebilirsiniz. Ürünler burada gözükmez. Arşivlenenler kısmında gözükür ve müşteriye de gözükmez arkadaşlar. Yani ürünü, e, rafa kaldırmışsınız olarak düşünebilirsiniz bunu. E, burada detayları bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki alan sipariş kargo alanı için yine size detayları aktaracağım.